Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey salih kişi! Sen bil ki belada da şükür gerekir. Çünkü kafirlikten ve günahkarlıktan daha kötü bela olmaz. Ama belada bir hayır bulunması mümkündür. Sen de onu bilmelisin. Hayırlısını ancak Allahu Teala bilir. Her belaya 5 yönden şükredilmesi vaciptir. 1. Bedende ve dünya işindeki bela. Bu, din işlerinde olmayan, ahiretle ilgisi olmayan beladır ki insan vücudunu, dünyadaki malını ve işini sarar. Bir kişi Sehli Tüsteri'ye, evime hırsız girdi, bütün mallarımı çaldı, alıp götürdü dedi. Tüsteri Hazretleri, ya şeytan kalbine girseydi ve imanını çalsaydı ne yapardın dedi. 2. Daha beteri olmayan hiçbir bela yoktur. Evet, hiçbir hastalık ve bela yoktur ki ondan daha beteri olmasın. Daha beterine uğramayan kişinin ona da şükretmesi gerekir. Bir kimse 1000 değnek yemeye müstahak olsa ve ona 100 değnek vursalar, fazla vurmasalar şükretmek yerinde olur. Şeyhlerden birinin başına bir leğen dolusu kül döktüler. O bundan sonra şunları söyledi. Ben ateşe müstahakım. Külle sulh etmeleri bana tam bir nimettir. Böyle bir amel şükürdür. 3. Hiçbir ukubet yani ceza yoktur ki ahirete kalınca daha büyük olmasın. Dünyada çekilen cezaların çoğu ahiret cezalarının kovulmasına sebep olur. Resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kişiye dünyada ceza verilmişse ona ahirette ceza vermezler. Eğer bir hekim sana acı ilaç verse ve senden kan alsa bu şükre vesile olur. Çünkü bu acıyla büyük bir hastalık acısından kurtulmuş olursun. 4. Sana gelen bela levh-i mahfuzda yazılmıştır ve yoldaydı ama geleceği yoldan çevrilince ve geri kalmasıyla buna şükür yeri doğmuş oldu. Şeyh Ebu Said bindiği deveden yere düşmüştü, hemen Allah'a hamdolsun dedi. Ona neden Allah'a hamd ettin diye sordular. Ebu Said şu cevabı verdi. Bineğimden düşmek kaderde yazılıydı. Belayı savdığıma hamd ettim. Yani bu düşme mutlaka olacaktı. O da ezelde bu hükmü takdir olunmuştu demek istedi. 5. Dünya belası iki yönden ahiret sevabına sebep olur. Birincisi şudur ki, dünya musibetleriyle büyük bir sevap kazanılır. Nitekim Resul sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen haberlerde böyle bildirilmiştir.
İkincisi, bütün günahların başı dünyayla ülfet tutmak, ona yakın olmaktır. Öyle ki dünya o kişinin cenneti olur ve Hazreti Uluhiyet'e gitmek zindan olur. Halbuki akıllı bir kişiyi dünyada bir belaya uğratırlar, o kişinin kalbi dünyadan nefret duyar. Dünya ona zindan olur. Ölüm ona bu zindandan kurtuluş olur. Bütün belalar Hak Teâlâ tarafından kulu usandırmak için gönderilmiştir. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Hak Teâlâ dostlarını belayla iyileştirir. Nitekim hastalarınızı yemek ile içmekle iyi edersiniz. Bir kişi Resulullah Efendimiz'e benim malımı aldılar dedi. O da o kişiye şöyle buyurdu. Malı kaybolmayan, hasta olmayan bir kimsede hayır yoktur. Zira Hak Teâlâ bir kimseyi severse onun üzerine belayı döker. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Cennette çok dereceler, duraklar vardır. Ama kul cehd ederek ona erişemez. Hak Teâlâ o kişiyi belayla o makama eriştirir. Bir gün Resulullah Efendimiz göğe baktı, gülümsedi ve şöyle buyurdu. Hak Teâlâ'nın mümin kulları hakkındaki rızasına şaşırdım kaldım. Çünkü nimetle hükmederse rıza verir. O kişinin kendisine hayırlı olur ve ona şükredip sevaba nail olur. Eğer mihnet ve belayla hükmederse mümin rıza gösterip sabreyler. Yine ziyade sevap kazanılır. Bunların ikisi de o mümin hakkında hayırlı olur. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Afiyet ehli kıyamet gününde bela çekenler için verilen büyük dereceleri görünce afiyetten şişen etlerini makasla kesmek isterler. Peygamberlerden biri Allah cümlesine selam ve salat kılsın. Ey Rabbim! Neden nimetini kafirlerin üstüne yağdırıyorsun da belayı müminlerin üstüne yağdırıyorsun dedi. Hak Teâlâ o peygambere şöyle buyurdu. Kullarda, belalarda, nimetlerde hepsi benimdir. Müminin günahı vardı, onu ölüm vaktinde tertemiz kılmayı diledim. Beni günahı olmadan görmelidir. O kişinin günahlarına bu dünyanın belasıyla kefaret eylerim. Kafirlerin ise iyi amelleri vardır. O amellerin karşılığını dünyanın cennetiyle vermeyi diledim. Beni gördüğü zaman hiç hakkı kalmamış olsun. Onun ukubeti, çekeceği azabı tamam kılayım. Cenab-ı Hak'tan Resulullah Efendimiz'e şu ayet nazil olmuştu. Her kim kötü amel işlerse cezasını görmelidir. Zilzal Suresi 8. Bu ayet üzerine Hazreti Sıddık, Allah ondan razı olsun, Resulullah Efendimiz'e şöyle sordu. Ya Resulallah, biz bu kötü amellerden nasıl kurtulabiliriz? Resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiç hasta olmaz mısın? Hiç üzüntüye düşmez misin? İşte müminlerin işlediği günahın cezası budur.
Hatem-i Asam da şöyle demiştir. Hak Teâlâ kıyamet gününde dört taifeye dört kişiyi şahit gösterir. Hazreti Süleyman Nebi'yi zenginlere, Hazreti Yusuf'u kölelere, Hazreti İsa'yı yoksullara ve Hazreti Eyyub'u bela çekenlere. Ey salih kişi! Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, Hak Teâlâ beni kul ve Resul olmakla melik ve nebi olmak arasında serbest bıraktı. Durdum kaldım ve dostum Cebrail'e baktım. Bana dedi ki, Hak Teâlâ'ya tevazu kıl. Ben de, Ya Rabbi, kulun ve Resulün olmayı dilerim dedim. Hak Teâlâ Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ben şu kimsenin ibadetini kabul ederim ki, o kişi benim ululuğuma tevazu gösterir ve benim halkıma ululanıp kibirlenmeye, gönlünü korku üzere tuta, bütün gününü beni yad etmekte geçire ve benden ötürü kendisini şehvetlerden men ede. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Kerem takvadadır, şeref tevazudadır, zenginlikse yakindedir. İsa aleyhisselam şöyle demiştir. Bahtlı kişiler dünyanın o alçak gönüllüleridir ki kıyamette minber sahibi olandır. Onların gönlü dünya ilgilerinden paktır ve bunun karşılığı Allahu Teala'yı görmektir. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Allah bir kimseyi İslam'a yöneltti, ona güzel bir yüz bahşetti. Onun halini kendisini utandırmayacak şekilde yarattı ve bunlarla birlikte kendisine tevazu, alçak gönüllülük nasip ettiyse o kişi Hak Teâlâ'nın katında seçkin kullardandır. Bir kişinin yüzünde çiçek hastalığı belirmişti. Bir odaya girdi, bir takım insanlar odada yemek yiyorlardı. O kişi her kimin yanına oturduysa hemen ayağa kalkardı. Resulullah Efendimiz o kişiye kendi yanında yer gösterdi ve ona ye buyurdu. Kibrinden ötürü o hastalıkta adamı hor görenlerden biri daha sonra aynı hastalığa yakalanarak öldü. Resulullah Efendimiz buyurdu. Kendi evinin ihtiyaçlarını evine alıp ev halkına getiren kimseyi ben çok severim. Bunu yapmakla o kişinin gönlünden kibir ve büyüklük gider. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Neden acaba ben size ibadetin ve halavetin tatlılığını göstermiyorum diye sordu. Onlar da, Ya Resulallah, ibadetin halaveti nedir dediler. Resulullah, mütevazı bir kimse gördüğünüz zaman siz de tevazu gösterin. Mütekebbir bir kimse gördüğünüz zaman siz de ona kibir gösterin ta ki ona hakaret ve zillet olsun.
Hazreti Ayşe, Allah o kadından razı olsun, nakleder ki Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İbadetin en faziletlisinden siz gafilsiniz. Bu da tevazudur. Tevazu odur ki bir kimse dünyalığını senden az toplamışsa onu kendinden daha yüce görmendir. Kendine böylece dünyalık sebebiyle kadir ve kıymet göstermemiş olursun. Eğer bir kimse dünya malını senden fazla toplamışsa onu aşağılık görmelisin. Böylece dünya sebebiyle senin nazarında onun hiçbir kadri kıymeti olmadığını göstermiş bulunursun. Hak Teâlâ İsa aleyhisselama vahiy gönderip şöyle buyurdu. Her vakit sana bir nimet veririm. Eğer tevazun fazla olursa o nimeti sana bütün bütün veririm. Ululardan bir kişi Hazreti Ali'yi Allah ondan razı olsun rüyasında görmüştü. Ya Ali, bana öğüt ver dedi. Hazreti Ali de zenginlerin fakirler önündeki tevazu ahiret sevabından ötürü ne güzel bir haldir. Ondan daha yüksek fakirlerin zenginler önünde Hak Teâlâ'nın fazlına, üstün bağışlarına güvenip mütekebbirliğidir. Ey evlat! Birçok kişi hicaptadır. Bunlar gafletten ötürü hitaba bürünmüşlerdir ve insanların %99'u bu gaflet hicabındadır. Gafletin sebebi şudur ki onlar ahiret işlerinin tehlikesinden habersizdir. Eğer haberleri olsaydı tevazu göstermezler miydi? Ademoğlu öyle yaratılmıştır ki her nerede tehlike görse ondan sakınır. Ahiret işlerinin tehlikesi ise ya bir, nübüvvet nuruyla görülür, iki, ya nübüvvet nidasıyla bilinir. Bu nübüvvet nidası ya nebinin başkalarına hitabıdır ya da alimlerce bilinir ki alimler nebilerin varisleridir. Bir kimse yol üstünde uyuyakalmışsa ona şefaat ile uyanık bir kişi gelmeli ki uyandırabilsin. O uyanık kimse dediğimizde peygamber veya onun nebileri, vekilleridir. Bunlar da din alimleridir. Bütün nebiler halkı uyarmak için gönderilmişlerdir. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Ben seni halkı gaflet uykusundan uyarasın diye gönderdim. Yasin Suresi 6. Yine şu ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Biz sana Kur'an indirdik ki kendilerine senden önce bir korkutucu peygamber gelmemiş olan bir kavmi korkutasın. Belki de onlar hidayete ererler diye. Secde Suresi 3. Allahu Teala yine şöyle buyuruyor. İkindi namazına and olsun ki bütün insanlar ziyandadır. Ama imana gelenler, salih amel işleyenler ve sabır tavsiye edenler bu ziyanın dışındadır.
Ziyana uğrayanların hepsi cehennemin kenarında yaratılmışlardır. Allahu Teala yine şöyle buyuruyor. Artık kim azgınlık edip kafir olursa, dünya yaşayışını üstün görürse hiç şüphe yok ki cehennem onların gideceği yerdir. Fakat kim şehvetlerine karşı koyarsa o kişi cennete kavuşur. İnsanda şehvetin aldatıcı ve baş döndürücü havasının benzeri cehennem kuyusunun üstüne örtülmüş hasır gibidir. Bir kimse o hasır üzerinde yürürse kuyuya düşer. Şehvet, cennet yolundaki dar geçitler gibidir ki oraya geçince kuşkusuz cennete erişilir. Bundan ötürü Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse sabır gösterir, kendi nefsine hoş gelen şeylere karşı durursa o kişi cennete girer. Bir kimse nefsin iştahına duyduğu şeylere özenirse o kişi de cehenneme düşer. Bundan ötürü dağda yaşayan kavimlerin arasında din bilgini yoktur. Onlar gaflet uykusunda kalmıştır. Hiç kimse onları uyarmamıştır. Bu sebeple din yoluna gitmezler. Köylerde yaşayan kişiler de böyledir. Onların da arasında din bilgini az bulunur. Köyleri mezarlıklara benzetmişlerdir. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Ekin ekenler kabir sahipleri gibidir. Bulundukları şehirde minber bulup da ona çıkacak ve nasihatler verecek alim olmazsa ya da o şehrin alimi din işleriyle uğraşacağına dünya işleriyle uğraşırsa o şehir halkı gaflette kalmıştır. Böyle bir alimin kendi gözü uykudadır. Başkalarının gözleri nasıl uyanabilir? Eğer şehrin alimi minber üzerine çıkıp meclis kurar, şu kafası boş vaizlerin dediği gibi kafiyeli sözler, garip laflar söylerse, Allah'ın rahmet vaatlerini anlatır, halkı umutlarından mağrur ve korkularından umutsuz kılarsa öyle ki onun sözüyle halk her ne sıfatta olursa olsunlar ilahi rahmetin onlara erişmesinden kuşku duyarlar. Bu gibi halkın hali gafillerin halinden daha beter olur. Bunun benzeri şudur. Yol başında uyumuş bir kimse vardır. Onu bir kimse uyandırıp ona birkaç kadeh şarap verir. O da sarhoş olup yıkılırsa başına 50 tekme vursalar haberi olmaz. Oysa bu bedbaht bundan önce her ne türlü söz işitse kolaylıkla uyanırdı. Her asi kişi bir mecliste oturunca şu sıfatta olan kişilere benzerler ki artık ahiret tehlikeleri hatrına gelmez olur. Onlar her ne türlü söylersen Allah kerimdir, Allah rahimdir, benim günahımdan ona ne ziyan gelir. Cennet geniştir, orada bana yer bulunmaz mı der. Bu sözler gibi içi boş sözler onun dimağına gelmeye başlar. Bu vaiz bu sıfatta olursa o kişi deccal olur ki halkın kanına ve dinine kasteyler. Buna benzer şu hekimdir ki hararetinden ölüm haline gelen hastaya ilaç olarak bal yedirir. Gerçi bal devadır fakat hastalık soğuktan olursa şifadır.
Hak Teâlâ'nın rahmetini ümid edinmek yolunda inen ayet ve hadis-i şeriflerde iki hastaya şifadır. Bu hastalardan birisi o kadar günah işlemiştir ki artık affedilmekte ümidini kesmiştir. Bu ümitsizlikten dolayı tevbe etmeyi bilmez. Benim tevbem hiçbir zaman kabul edilmez der. İşte bu ayet ve hadisler onun gibisine şifa olur. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Kullarıma söyle ki Hak Teâlâ'nın rahmetinden ümit kesmesinler. Eğer rücu edip tevbe ederlerse Hak Teâlâ onların bütün günahlarını bağışlar. Bu ayet ancak ondan sonra gelen ayetle birlikte okunmalıdır. O da şudur. Size azap erişmeden önce Rabbinize dönünüz. Kendinizi O'na teslim ediniz. Sonra size yardım eden bulunmaz. Zümer Suresi 54. Bu ümitsizlik hastasına söylemek gerekir ki, eğer kim ki günahlardan yüz çevirir, ciddi ve kesin kararla Kur'an'ın emrine uyarak Allah'a yönelirse, Allah günahlarını bağışlar. Bir hastalık da şu kimsenin hastalığıdır ki, o kişiye bir korku sataşır. Öyle ki mücahadeden yani ibadet işiyle uğraşmaktan bilhassa baş kaldıramaz. Çok ibadet yapmaktan kendini öldürecek hale gelir. Geceleri hiç uyumaz, yemek yemez. Bu gibi şeyler ancak yarasına merhem olur. Fakat bu iki ayeti gafil kişilere ve başka cüret edenlere okursan, eti yanan kimseye tuz ekmiş gibi olunur. Marazı, yarası daha da büyür. Ey evlat! Ahireti tanımanın üç yolu vardır. Birinci yol, cenneti ve cehennemi bilmek ve Allah'a itaat edenlerle Allah'a asi olanın din düşmanının derecesinin gözüyle görmektir. Bu mertebede görüş, nebilere ve velilere has bir görüştür. Onlar her ne kadar bu maddi dünyanın içindedirler ama öyle bir hale ererler ki bu hallerine fena, yokluk denir. O manevi cihanın hallerini müşahede ederler. Çünkü bu görüşten, bu müşahededen insanı alıkoyan perde, görmenin, işitmenin ve öteki duyguların başka işlerle uğraşması ve şehvetlerin ayaklanmasıdır. Kitabımızın ünvan kısmında buna işaret olunmuştur. Fena halleri çok aziz hallerdir. Fakat ahirete imanı olmayan kişi buna nasıl iman getirebilir? Bunu nasıl diler? Dilese bile nasıl ona erişebilir? İkinci yol, aklın yol göstericiliğiyle insanın hakikatinin ne olduğunu, ruhun niteliğini bilmektir. 1. Ruh, özbenlikte ayakta duran bir cevherdir. 2. Ruh, vücut denen kalıptan müstağni, vücut kalıbıysa ruhun bineği ve aletidir. 3. Ruhun terkibinde kalp, beden bulunmaz. 4. Kalıbın yok olmasıyla ruh yok olmaz.
Bunları bilmenin yolları vardır ama garip ve güçtür. Bu ilimde alimlerin yoludur. Üçüncü yol, bu bütün halkın yoludur. Bu yoldakilerin marifet nuru, peygamberden, evliyalardan, alimlerden, din bilgisi geniş kimselerden insana geçer. Hatta görüp konuştuğu bilgili kişilerden de bu nuru alır. İşte bu nura iman denir. Bir kimse ilimde pişmiş bir üstadın, bir pirin ve takvaya düşkün bir bilginin sohbetinden uzak kalırsa o kişi şekavette kalır. Üstad ne kadar bilgi sahibi olursa ondan geçen nur da o kadar yüce olur. Bundan ötürüdür ki halkın güzel talihli olanları ashab-ı kiramdır. Çünkü Resulullah'ı Efendimiz'i görmüşlerdir. Onun konuşmalarını dinlemiş, onunla şeref duymuş, saadetine ermişlerdir. Yine bundan ötürü Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İnsanların en iyisi benim zamanımda olan kişilerdir. Onlardan sonrakiler de benim zamanıma yakın olan kimselerdir. Bunların örneği şöyledir. Bir çocuk babasını yılandan kaçarken görse, bu hallere nice kez şahit olsa, hatta babasının kendi evini bile bırakıp kaçtığını görmüş bulunsa, o zaman zaruri olarak anlar ki yılan zararlıdır ve ondan kaçmak gerekir. Zavallı çocuk da o hale gelir ki nerede bir yılan görse, yılanın zararını hakikatiyle bilmese de ondan kaçmaya, uzaklaşmaya başlar. Çocuk kimi zaman olur ki yılanda zehir vardır diye sözler işitir. Ama zehrin hakikatini bilmez. Lakin yılandan büsbütün korku duyar. Peygamberlerin görüşlerinin benzeri de şunun gibidir ki, yılan birkaç kişiyi ısırır, onları öldürdüğünü görür. Onun zararı defalarca görülmüş olduğundan yılanın zararlı olduğu bilinmiş olur. İnce eleyip sık dokuyan din alimlerinin de mesele şunun gibidir ki, yılanın ısırdığını görmemiştir. Lakin bir cins kıyaslamayla insanın bedeninin mizacını ve yılanın mizacını anlar. Bu iki mizacın arasında bir zıddiyet olduğunu bilir. Böylece de bu yolla bir yakin meydana gelir. Lakin bu müşahede gözle görmek gibi olmaz. Büyük din alimlerinin dışında bütün halkı imanı büyük kimselerin ve o din bilginlerinin sohbetinden meydana gelir, insanlara geçer. En kolay ilaç budur. İkinci örnek, bir kısım inkarcılar vardır, ahireti inkar etmezler. Ahiretin olduğunu da kesin olarak itikat etmezler, inanmazlar. Lakin şaşırıp kalarak bu sırrı hakikatiyle bilmek olmaz derler. Şeytan da onlara bunu delil gösterip onlar da şöyle derler. Dünya göz önündedir, ahiretse şüphelidir. Göze görüleni şüpheli olana vermek doğru olmaz.
Fakat bu delil geçersizdir, batıldır. Çünkü ahiret ehlince ahiret yakinen bilinmektir. Bu gibi şaşkın kimselerin ilacı şudur ve onlara şöyle denilmelidir. İlacın acılığı kesindir ama şifa vermesi şüphelidir. Buna rağmen ilacı içersin. Nitekim deniz yolculuğunun tehlikesi kesindir. Bu tehlike her an doğabilir ama ticaretten kâr edilmesi şüphelidir. Buna rağmen ticaret yapılır. Eğer bir kişi susuzluk halinde sana bu suyu içme, yılan o kaba başını sokmuştur dese, bu an su içmenin lezzeti kesin, zehirse şüpheli olduğu halde sen ne için o suyu içmekten çekinir, kaçınırsın?